Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl yüksek FPS alınır arkadaşlar, bunu göstereceğim. Yani videoda nasıl yüksek FPS alınır, bunu göstereceğim. Bunu neden gösteriyorum? Bir arkadaş istemiş. Ben de göstereyim dedim yani. Şöyle bir kere şuradan yukarı çıkalım. Ben videoda yani normal bir FPS alıyorum. 70, 60, 70, 60, 80, yani 50, 60, 70, 80. O aralarda hep gidip gidip geliyor. Şu an kaç FPS aldığımızı aynen şu şekilde göstereyim. 71 falan yani o şekilde alıyorum. İlk önce yani yüksek FPS almak istiyorsanız Optifine bir kere kurulu olacak. Optifine yani şöyle zoom yapmanızı sağlıyor. Optifine bir kere kurulu olacak. O birincisi. Optifine olmazsa yani çok yüksek FPS alamazsınız. Sonra video ayarlarına giriyoruz. Hemen buradan yaptıklarımı yapın. En yüksek FPS alma. Grafikler hızlı, kapalı, kapalı. Bu hiç fark etmez. Bunu böyle yaparsanız daha fazla FPS alırsınız. Ben şu an ama bunu fark et, bir dakika. Aynen bu fark ettir, aynen fark ettirmiyor bu. Fog'u açarsanız daha fazla FPS alırsınız. Yok bunu 2 yapıyoruz. 3'te görüntü kapalı. Görüş mesafesi en fazla almayı gösteriyorum. Sarılmayı göster. Kapalı, kapalı. Kapalı bu 2. Sonra buradan detailist'e geliyoruz. Detailist off, fast, off, off, fast, fast, off, off, off. Bu 10 yapın. Bu ne arkadaşlar? Bu health item therapist şu üstüne geldiğinde şurada şey yazıyor ya. O yani. O. O yani bu. Sonra buradan hemen nerede kalmıştık? Evet, bunu isterseniz kapatın, isterseniz açın. Bunu kapatın. Bu 10 FPS falan fark ettiriyor yani. Animasyon hepsini kapayın. All off yapın buradan hemen tamam diye. Quality'ye geldiğimizde bu hiç fark etmez. Bunu kapatın. Bunu kapatırsanız daha fazla FPS alırsınız. Kapatın, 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 kapatın. Bu en düşükte. Bu kapalı, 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 kapalı. Bu hepsi kapalı yani. Performansa geldiğimizde Fast Math off, Load Far off, Chunk Updates 1, 1 yapın bunu. Fast Render off, Smooth World off, off yani hepsi off. Other'a geldiğimizde Legometer off, Weather on, bunu kapatırsanız daha fazla FPS alırsanız. Sonra böyle yapalım. Off, Default, Physics Remote da default diyelim. Ve arkadaşlar şu an alabileceğimiz en fazla FPS bu şekildedir. Şöyle ben size şu an aldığım FPS'i gösteriyorum. Şu an ben videodayım. Görmüş olduğunuz gibi 173 FPS alıyorum. Yani videoda en fazla bu şekilde FPS alırsınız. Ama benim tavsiyem yani biraz daha şey yaparak şuradan şunu 6 yaparak şu şekilde oynarsanız yani gördüğünüz gibi bir 20 FPS oynama yaptı. Ama etrafı daha iyi görebilirsiniz ve şunu da şöyle bir 5 yaparsanız yani daha videoda daha kaliteli olur. Ben böyle 100 FPS alıyorum mesela.
Şöyle göstereyim. Burada şöyle 92, 89, 98, 100 işte 100 arasında alıyorum. Benim normal oynadım bu şekilde şöyle 8. Sonra bunu kapatıyorum ve böyle bu şekilde 70-80 FPS alıyorum. Yani bilgisayarı kötü olanlar için gösterdim. İlk başta gösterdiklerimi yaparsanız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 170 falan FPS alıyorum. Benim bilgisayarım o kadar iyi olmasa da. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz... Evet, şunu söylemek istiyorum. Bitirmeden. Arkadaşlar, Kaan yok diye bana dislike atıyorsunuz. Niye Kaan yok? Niye Kaan yok? Bir arkadaş herhalde büyük ihtimalle başka hesaplardan girip bana dislike atıyor. Neden? Ya bak, beni sevmeyebilirsiniz, tamam. Şey yapmıyorum. Kaan'ı seviyor musunuz? Kaan'ı seviyorsun, anladım. Hadi beni sevmiyorsun. Olabilir. Her şey olabilir. Ama arkadaşlar yani Kaan'ı sevmiyorsun diye bu videoya dislike atıyorsan sen Kaan'a dislike atmış oluyorsun. Bu Kaan'ın ve benim kanalım. Yani bana dislike atan Kaan'a dislike atmış oluyor. Bu şekilde aynı kanaldayız yani biz, bunu unutmayın diyelim. Yani bunu da böyle özet geçtim. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.